İrfan kardeşim, öncelikle sorun için çok teşekkür ederim. Aslında niyetini anladım. İrfan kardeşim, sen sorunun içerisinde cevap veren şahane bir kardeşimsin. O kadar güzel ifade etmişsin ki bu söylediğim başlıklar son derece yeterli. Bunun içerisine tabii bunun devamında da bu tip insan kaynağımızda eğitime de önem verecektir. Zaten altyapılardaki eğitimin önce sizin söylediğiniz sloganlardan geçiyor. Türkiye'de bu tip insan kaynağımız var mı? Emin olun var. Emin olun, hiç kuşkum yok. Birkaç tane de arkadaşımız soru sorduğu için kendimi de katayım. Federasyon başkanı olur musunuz? Yani Futbol Federasyonu Başkanlığı kolay bir iş değil. Söylediğiniz özellikleri yapabileceğime kesin inanıyorum. Ama bu ben adayım anlamına gelmiyor. Ben Futbol Federasyonu Başkanlığı çok zor bir iş. Alt kadrosunu iyi yaptıktan sonra yapılabilecek bir iş. Ama bir özveri isteyen bir konu. Ben her türlü futbolun iyi yerlere gelmesi için federasyon başkanı olmama gerek yok. Olmayayım da zaten. Öyle bir niyetim de yok. Fakat futbolun söylediğiniz özelliklerle saha içine girmeden saha dışında halledebilecek, siyasetten uzak, kulüplerden fazla kulüpçü olmamak, en önemlisi de size bir ilave daha yapayım, şeffaf olmak. Dürüst olmak yeterli futbolda. Futbol matematik değildir. O yüzden de sorunuz içindeki cevap için teşekkür ederim. Söylemek istediğim şu, federasyon başkanı adayı falan değilim ben. Ama Türk futbolunda yapabileceğim ne varsa, ki yapacağımı da inanıyorum, her türlü göreve her zaman hazırım. Federasyon başkanlığı dışında.